Ölümü bana hocam şöyle anlatırdı. Bir adam tahsil yapar. İşte ilkokula gider, ortaokula gider, çıraklık, mesleki okul, bunu yapar, şunu yapar, mezun oldu falan. En son derler ki doktoramı da yaptım, tamam. Oğlum, kızım hadi artık hayata atıl.
Evet.
Artık bakalım bir yerden başlıyoruz değil mi? Ölüm derdi benim hocam, hayata atılmaktır derdi.
Lafınızı böleceğim. Bizim kayınçom, yani eşimin erkek kardeşi mimarlık okudu. 2 gündür hayatında ilk kez bir inşaat şantiyesinde çalışıyor. Bugün Instagram'ında hikaye atmış. İbrahim Tatlıses müziğiyle inşaatta mimar çocuk. <laughs> Dedim ki işte hayat başlamış senin için dedim. Tam onu söyledim.
Bak şimdi, hayata atılmaktır. Nasıl hayata? Şimdi bak bu arkadaşlar, bu demagoji değil. Lütfen bir dakika, 2 dakika cihazlarınızla oynamayın. Şu an bir dinleyin. Haklı olup olmadığımı zaten göreceksiniz. Benim haklı olmam yani çok affedersin umurumda bile değil. Hak konuşuyor muyuz? Onu siz kendiniz karar vereceksiniz. Fıtratınızı bozmadıysanız. Dünya hayatı doğdu. Bu yakıyor dedim, bu tatlı dedim, bu acı dedin. Yani oyuncak için ağladın, hevesin geçti. Başka şeyler için kariyer dedin, yemedi. Ya şey affedersin yani olmadı, yani o da oldu bilmem ne. Sonunda ne oldu demiş yani Karadeniz'i.
<laughs> Ne oldu?
Hastayım dedim inanmadınız. Hastayım dedim inanmadınız, sonunda ne oldu demiş. Kabir taşına yazmış bunu. Kötü bir espri ama ben bunu hep yaparım.
Ha, güzel. Yo, bilmiyordum, güzelmiş.
Güzel. Sonunda ne oldu?
Sonunda ne oldu? Evet.
Emekliye de ayrıldın. Hadi be sendikalarla asgari ücret gibi maaş da aldın. Ne oldu? Sonra diyorlar ki evet dünya tahsilin tamamlandı. Hayata atılma vakti. Çıkar bakalım hünerini diyorlar. Ölüm bu. Mezuniyet. Son değil. Yeni başlıyor.
Gerçek hayat başladı.
Yine sizin programınızda müthiş şeylerden biri. Bak çok güzel bir şey. Hep böyle, hatta bunu kitap olarak Allah selamet versin. Yaşıyor mu şu an üstadım? Kendi gafletim, hafızam beni şey yapabilir. İsmini vermeyeyim bari de bari gafletmeyeyim. Ünlülerin son sözleri falan diye kitaplar çıktı. Bu kısmen de var bu artık şimdi arama motorlarında falan olduğu için eskiden kitapları şey, bu kadar böyle bir kitaptı.
Hı hı.
Son nefeslerinde ne demişler?
Hı.
Ölürken ne yapmışlar falan. O kitapta beni en çok celbeden, dikkatimi celbeden şeylerden birkaçından birisi, yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Cüneyd-i Bağdadi'nin haliydi. Haleti Nezide. Hani ne diyecek? Eşhedü en la ilahe illallah. Değil mi? Böyle bir şey bekliyoruz. Allah, hu falan. Tebessüm etti diyor. Gözlerinin içi gülüyordu diyor. Tebessüm ede ede Bismillahirrahmanirrahim demiş.
Aa.
Hayata başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyur bakalım. Hocam çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel yani. Derdi ki benim hocam, ölüm derdi, doğum. Ya nasıl ya? Oğlum ebesi bile var derdi. Azrail dediğin zat, ölüm dediğin hadisede insanın öteki aleme doğuşu için Allah'ın görevlendirdiği dünyada göremeyeceğin kadar güzel bir sima. Bak dünyada gördüğünde Allah dersin diyor, derdi benim hocam. Yani öyle birisini gör, yok. Yani melek diyorsun ya, melek yüz yani. Ah! Bu nasıl bir şey? Çünkü gördüğünde şöyle düşün Türker abi. Şimdi bak insanlar bunu dar. Ne oldu? Hayal dünyası, hayal dünyası falan diyorlardı. Bu kadar hayal dünyasına hizmet eden şeyler yaptılar. Hayalleri kirlettiler. Hayal dünyasını kısırlaştırdılar. Şimdi bunu bile hayal edemiyorlar. Nasıl bu kadar güzel? Bak sana anlatayım. Öyle bir şey görüyorsun ki o gördüğün şey sadece gözüne, dimağına hitap etmiyor. Zerrelerine kadar hissettiğini, bir anda tüm impulsların, bilmemlelerin, o nöronların, sinir şeylerinin, milyarlar, milyarlar, milyarlar olanların hepsinin şöyle eline vurduğun gibi kabalıkta en ücra zerre parçacık noktasındaki şeylere kadar hissettiğini düşün. Ve onun tüm hücrelerinde büyük bir zevk haline dönüştüğünü düşün. İnfilak gibi bir şey bu. Hacmini aşıyor.
Şu an tahayyül edemeyeceğimiz bir şey.
Tahayyül edemeyeceğim bir şey. Halbuki mümkün. Azrail bu kadar güzel derdi. Ondan zaten dünyanı değiştiriyorsun. İman etmiş olan adam bunun dibini buluyor zevkte. İman etmemiş olan kara delik ak delik.
Doğru.
Dibini buluyor bunun yoklukta. Bir düşmek ki sonu yok. Sonsuza kadar boşluğa düştüğünü hisset. Felaket. Böyle bir film vardı. Bir uyuşturucu var. O uyuşturucuyu, maddeyi veriyorlar. O anı uzun yaşıyor.
Ha.
Mesela kurşunu sıktığında bunu zerk ettiyse ölse bile vücut binle acı, onun yaşadığı şey.
Ben Kara Deliğe gittim. Interstellar filmi aklıma geldi. Çok acayiptir o.
Gidişi öyle bir gidiş ki o parçalanma anını, o düşüş anını yüzyıllarca yaşadığını düşün. Bu korkunç bir şey. Ne olduğunu bilmiyor daha, dibi bulmadı. Ya dibini bulsam diyor. Bitmiyor o his. Bu korkunç bir şey. Ölmek ne ki? Millet tak buradan gitti, öteki tarafta film çekildi bitti zannediyor. Oğlum derdi, ölünce kurtulmazsın. Ölünce yakalanırsın derdi benim hocam.
Ölmeden önce hala bir imkanın var. Hala bir insana hizmet edebilirsin. Yapmıyorum diyebilirsin. Bir durayım düşüneyim, bir çay içiyorum diyebilirsin. Öldün mü? La ilahe diyemezsin. İyisin diyemezsin. Seviyorum diyemezsin. Nefret ediyorum diyemezsin. Çıkayım, bitti der. Paydos. Bir adam ölünce kurtulmaz derdi. Ölünce yakalanır derdi.
Çok güzel.
Müthiş bir söz bu. Ölüm benim bu dünya hayatındaki biriktirdiğimi görmek için hayata atılmak. Oranı da şu. İster inansın insanlar, ister inanmasın. Ki Efendimiz bunu böyle anlatıyor. İnanır, inanmaz. Yani bugün herkes mümin olacak diye bir kaide yok. Allah Teala bile öyle buyuruyor. Ama bu kadar imkan vermişken başka yolu seçtiysen elbette hesabı sorulacak diyor yani. Bu kadar kamera çekimde sen çekim için gelmişsin, gidiyorsun lavaboda vakit geçiriyorsun. Yani oluyor.
Bütün bilgiler bu kadar ortadayken, çok çabuk ulaşabiliyorken.
Anne rahmindeki çocuk o kadar o bükülmüş haliyle, iki büklüm haliyle o mekanda o kadar rahattır ki dışarı çıktığında, gerçi ciğerleri yandığı için yaygarayı basar ama neticede rahatı bozulduğu için oradan titrer, buradan bilmem ne, vay yaygara vay yaygara yani. Gırla gider.
Evet.
O an bir empati kursa ve dense ki ey çocuk bak yeni teknolojiyle sana şu anda ulaşıyoruz. Biliyor musun? Buradan çıktığın vakit ne bu anne karnında durduğun yer? Öyle bir alem var ki oho, bırak annenin rahmini, annen bile orada zerre değil. Annenin yaşadığı dünya bile iğne ucu kadar yer tutmuyor. Senin şu parmağındaki çukur kadar yeri yok desen onu anlatamazsın bunu sen. Dışarı çıkar, hayata bakar, el aleme bakar, kara delik, ak delik, galaksiler, bilmem ne, teleskoplar, Hubble, Hubble, bilmem hepsine bakar. Der ki yani anne rahminde şu kadar yerden çıktım, nasıl bir alemdeyim. Efendimiz buyuruyor ki insanın yaşadığı bu alem ahiret alemine nispet edilirse anne rahminden daha dardır diyor. Bak şimdi Türker abi, çok acayip bir şey söyleyeceğim sana. Hiç benim gibi hocadan beklenmeyecek bir şey. Ya biz bunu böyle söylüyoruz ama Matrix filmini başkası yapıyor. Matrix'te ne o? Ne o? Kötü bir espriydi. Ne yapıyor? Adam işte hap hikayesi. Ki ben bunu böyle zamanda Hulki Cevizoğlu'nun programına katıldığımda o zamanlar tabii çok böyle duayen gibi olduğu için çok üstten bakıyordu herkes.
Kırmızı hap, mavi hap.
Yok canım öyle değil ha falan filan diyordu. Neyse biraz şey olduktan sonra da normal ayarlara gelmeye başladı. O da artık tabii biraz.
Biraz.
Yok yine en azından 4-5 kişiyle program yapar hale geldi. O zamanlar böyle ilah gibi oturuyordu.
Ya bırakın bunları ya <laughs> falan filan diyordu. Bak mavi kelime-i tevhid rengidir. Kırmızı ismi Celal rengidir. İsmi Celal'le buluştuktan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bizim medeniyetimizden konuşuyorum. Adam bunun filmini yapıyor.
Ne güzel yorumladınız yalnız şimdi.
Yorumlamadım, bu böyle zaten. Gittin Mevlevi ayinine bir bakarsın kırmızı post. Niye mavi post değil? Kırmızı post Celal postudur çünkü. Maviyi alırsan eskisi gibi devam edersin diye. Tevhid beraber. Celal aldığında ismi Celal. Canım o onu yapıyor. Ya bırak hocam ya, kabalist düşünceler. Abi kabalist dediğin şeyler de aslında Adem'e, Hazreti Adem Aleyhisselam'a, peygamberlere dayanıyor. Onlar bozulmuş şekli. Anlatabiliyor muyum? Budizm'den bilmem şusuna busuna kadar bunların hepsi peygamber kokusu taşıyor. Ben sana benim örnekten anlatıyorum. Hadi bunu geçtik, tamam. Peki bu hadisi şerife göre bir hayal aleminde yaşadığını öğrendikten sonra kendini nerede buluyor o ilk şeyi? Matrix'in ilk bölümünü yaptıktan sonra ikincisini çekemezler. Çekerlerse ben eşek gibi anıracağım demiştim arkadaşlara ve çekemediler, saçmaladılar. Çünkü fena fillah mertebesine kadar anlatabilirler.
Yani son Matrix'e diyorsunuz.
İkincisi de öyle.
Ha.
Saçmaladılar.
Reloaded.
Tabii canım. Saçmaladılar. Yani yönetmenleri belki cinsiyetlerini bile değiştirmiş olabilirler. O kadar saçmalamış olabilirler. Nasıl? İyi laf koydun değil mi?
Çok güzel. İnce.
Evet. Ne yapıyor? Bir görüyor ki ufacık bir yerde yaşıyormuş. O şirketler, o bilmemmeler, kariyerler, gökdelenler şu kadar bir fanusun içerisinde hepsi dayatılmış. Bunu sen filmde görüyorsun, bu sanal dünyayı da. Yapay zeka da bunu bana yapaylar diyorsun da. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki neler yaparsan ortadan çatla istersen bilmem neye kadar git. Anne rahminin içinde dolaşıyorsun. Denildiğinde senin dikkat, dikkat. Senin bulunduğun alemi küçümsemiyor. Sen bu alemi fazla gözünde büyütme. Tam tersine esas büyük olan alemi görmezden gelirsen küçüksün diyor. Bir daha söylüyorum. Senin yaptığın işleri küçümsemiyor. Bunu çok büyüterek esas büyük alemi görmezsen küçük bir adamsın diyor. Ölümden sonrası için yapabileceğin bir öngörün varsa sen büyük adamsın. Ölümü göremediysen bu dünyanın en büyüğü de olsan Firavun gibi sen rezil bir adamsın diyor. Kur'an'da, Hazreti Muhammed'de. Bulunduğun yerde debelenip duruyorsun. Aslında bulunduğun yerde fıtratını besleyen şeyi tekmeleyip duruyorsun. Çevreyi kirletmen de bu. İnsanlara zulmetmen de bu. Seni içinde barındıran aleme ihanet etmen evvelden beri var. Seni doğuracak anayı tekmeleyen insansın sen diyor.
Oo.
Direndiğin şey tekmeleye tekmeleye gidiyorsun ama bir aleme çıkacaksın. Bu alem çok geniş gibi görüyorsun ama evet yeryüzü geniştir. Fakat yürüyecek insan lazımdır diyor. Bu alem geniştir ama yürürken adımını kibirle atma diye ayette söylüyor. Bir yandan diyor ki ardullahi vasiatun. Yeryüzü geniştir. Bir yandan da diyor ki ve la temşi fil ardı meraha. Yeri deler gibi yürüme ama. Geniş ama delme diyor. Kur'an'ın şifrelerini çözmeye kalkarken senin dünyana bu kadar dokunan şeyi sadece rüyada ölümü gördüğün zaman merak ediyorsan bu bir ahmaklık meselesi. Ama gene de hiç merak etmeyene göre biraz önde misin? Öndesin. Fakat kafi görmek ayrı bir şey. Ben deniz sonuna bekleyemeyeceğim. Sonunda soracağınız soruyu soracağım.
Hangi sorunun cevabı?
Hangi sorunun cevabı? Rüya ile amel edilir mi?
Ha. Evet.
Al işte amel ettik.
Evet.
Rüya ile böyle amel edilir. Amel işlemek demektir. Rüyayı alırsın, işlersin böyle. Seni doğru bir yola da sevk edebilir. Rüya ile amel edilmez sözü ne? Rüya ile amel edilmez. Bir insan yapması gereken işleri tehir ediyor. Hakla alakalı hukukunu gözden geçiremiyor. Sadece hayal peşinde koşarak kendi yapması gereken işleri ihmal ediyorsa bu adam rüyayla amel ettiği için değil, rüyayı amel haline getiremediği için bu problemleri yaşıyor. Kullanamamış bunu.
Evet. Sorun, yani benim sorduğum, başta sorduğum sorunun cevabı buydu.
Ben bugün insanları bir filmle manipüle edebiliyor musun?
Doğru.
3 dakikalık bir filmle bu ülkeyi karalayabiliyor musun?
Hem de nasıl yapıyorlar?
4 dakikalık bir filmle Hindistan'da, Pakistan'da yolda, izde, sokakta kargaşa çıkartabiliyor musun? Çıkartıyorsun. Adam bunu 5 saniyelik bir filmle, bir ürün yerleştirmeyle yapıyor da rüyayla alakalı olan bir şeyi sen kullanamıyorsun. Kafan ermiyor. Bu rüyayı gören insanları yönetemiyorsun diye rüyayla amel edilmez deyip işin içinden çıkarsan senin bu rüyayı da bu insanları da doğru okuyamamakla alakalı problemin vardır ki sen Kur'an'a da amel etmiyorsun demektir. Sen bulunan, sana verilen şeyi kullanamıyorsun demektir. Beceremediğin, kullanamadığın şeyi yok diye Kur'an'a, dine nispet etmense çok yanlıştır. Arkadaşlar bu rüyayı gördün, gel. En azından adam sana rüyayı sormak için gelmiş. Niye kapıdan def ediyorsun onu? Kalkıp zaten hocam ben ikindiyi tam kılıyordum ki buramın kuru kaldığıyla alakalı diyem. Zaten sana böyle gelen adamı öp, ayağını altını öp. Sana gelmiş yolunu bulmuş adam, onu ne yapacaksın sen? Ama senin asla bir araya gelemeyeceğin bir adam bize alay ediyor mesela. Bazı hocalar var. Ya bırak onu diyor ya, ilmi değil. Geçenlerde şey yaptım, <laughs> rüya hakkında konuşuyor. Zaten adam hayal. <laughs> Ama bak çocuğun deist oldu, senin ateist oldu. Çocuğunun kurduğu hayallerle alakalı hiçbir öngörün yok. Şunu bile bilmiyorsun sen. Biliyorsun da işine gelmiyor. O peygamberdir diyorsun. Benim gitmemle beraber peygamberlik bitecek. Fakat peygamberliğin 46 cüzünden olan tek bir şey kalacak. 46 cüzünden bir şey.
Nedir?
Nedir? Salih rüyadır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zehebetün nübüvve ve bakiyetül mübeşşerat. Benimle beraber nübüvvet gidicidir. Nübüvvet müessesesi olarak, temsil müessesesi olarak, yani yapılan işlevi değil. Yani nübüvvetin makamı var. Bir insan peygamberlik müessesesini inkar ettiğinde kafir olur mesela. Peygamberin getirdiği sünneti tanımazsa o göçtü. Biz artık kafamıza göre takılırız.
Öyle de bir akım var ama Türkiye'de biliyorsunuz hocam.
Abi yani sapıklığa şey yok ya.
Neredeyse Peygamber Efendimiz'siz bir İslam dini.
Hazreti Musa Aleyhisselam kavmi hakkında derler ki Allah'a şikayet etmiş. Ya Rabbi hakkımda çok konuşuyorlar. Çok dedikodumu yapıyorlar. Bıktım artık demiş. Üzülme ya Musa, benim hakkımda da konuşuyorlar demiş Allah. Adam Allah hakkında konuşuyor. <laughs> Yani böyle bir akım var. Böyle sapıklığa şey yok ki. 365 put var yani.
Değil mi?
Yani sapıklığa şey yok ki, sınır yok ki. Allah'ı böyle düşünen var.
Biz sanki putperestlik bitmiş gibi düşünüyoruz da oho daha beteri.
Abi putperestlik dediğin şeyin aslı nedir Türker Bey? Putperestlik nedir? Hadi buyurun seyircilerime soruyorum.
Yorumları yazın alta, videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Sapıklık hocam.
Ya putperestlik dediğimde puta tapan diyoruz. Aslında putperestlik için şok şok şok. Türkiye televizyonlarında ilk defa. Putperestlikteki ana sorun şudur. Put tayin eden adam demektir.
Putperestlik yani put tayin eden.
Şimdi bak, şöyle bir şey yok ki. Burada bir put tapılacak var, burada bir tapılacak var, burada bir tapılacak var. Bakıyor. Şu, hayır isabet edemedin, o put değildi, bendim. Değil ki. Put yok ki. Putu tayin eden kim? Ben bunu put edindim diyor. O bakıyor bardakta sağa sola. <laughs> Ne yalan diyor. Allah'tan korkarım diyor. Yok diyor. Bundan sonra sen benim putumsun. Bunun, bu kabağın, bu bardağın ne suçu var ya? Bu farenin ne suçu var? Geçen birisi bana karikatür atmış. Budizm diyor. <laughs> Heykeli koymuş, dizini tutuyor. Sonra böyle bir bu da kolum diyor. Kötü bir espri.
<laughs> Evet, anladım. <laughs>
Şimdi bak.
Gördüm ben onu galiba ya. Ben de gördüm galiba.
Ay canım, saçmalık diz boyu zaten. Budizm. <laughs> Diz boyu. Ayrı bir format getirdim. Bardak diyor ki yapma, hayır, no falan. Asla diyor. Bardağın suçu yok ki. Bu aptal onu put ediniyor. Putperest demek Allah'ın yanında kendisini put, ilah tayin edebilecek noktada gören adam demek.
Evet, tamam, bunu geçen programda da tam bunu cümleyi kurduk, doğru.
Putperest bu.
Evet.
Söyledim ben sana abi. Yani zaten biz aynı program tekrarını yapıyoruz.
Doğru. <laughs>
Putperest bu. O zaman şu problem şu. Bizim kendi egomuzla alakalı bu egonun sarsılması gereken yerde sarsılması, acizini bilmesi lazım. Ama yani kameramana soruyorsun. Kim çekecek programı? Estağfurullah abi biz kimiz ki çekelim derse işi yapamaz ki. Yani her şeyin bir yeri var. Abi çekerim tamam. O ego değil, o şahsiyet.
Tamam.
Allah Teala bize bu dünya hayatında gerek rüyayla, gerek kitapla, gerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle alakalı ve Efendimiz buyuruyor ki, oradan ayrılmıştık, toparlayalım, programın sonu geliyor. Zehebetün nübüvve ve bakiyetül mübeşşerat. Benim gitmemle beraber, hani oradan açıldı söz, sapıklık, böyle görenler de var. Abi olacak. Yani sorarsınız, ilahun mu Allah? Yani yerleri gökleri kim yarattı? Allah tabii ki. Bu hüküm ya çok da iyi yapmamış. Ya Allah'la beraber Allah mı gidiyorsunuz? Ya neyin kafasını yapıyorsunuz? Şimdi bugün bizim meallerde hiç şüphesiz ki siz ona ayrıca gerçekten de sapıklığa düşenler falan diğerine mealde şöyle bir şey söylese bizim gençleri çok da neyin kafasını yapıyorsunuz da?
Günümüz cümlesi tam.
Yeri görürüz ya yarattı Allah, ama miras hukuku Allah'ta. Neyin kafasını yapıyorsun? Bozulmuş olabilir. Aa deli manyağa bak. Allah kitabını korumaktan aciz. Senin hükümetin bilmem ne trafik cezasını kesmekle senin 20 sene evvelki cezanı bulacak. Allah Teala kitabını bozacak şekilde serbest bırakacak. Ne yapayım ben öyle Allah'ı dedikten sonra zaten ister ateist ol ister deist. İstersen komünist. Şunu anlatmak istiyorum. Rüya veya ölüm hayatımızda hiç değişmeyecek olan şeyler. Bunlar bize, sadece bunlar bize Allah'ı ve dini hatırlatmamalı. Rüyamıza bakarak ben hayatımın neresindeyim? Ölümü görerek ölüm sonrası değil. Bu ölümle alakalı ben bu geçişi niye bu süreci doğru değerlendirmiyorum? Anı yaşamak denildiğinde tek yaşayabileceğim, elimde kuvvetim olacak, ölmeden evvel elimde olacak imkanları niye kullanamıyorum sorusunu sorduğunuzda size hitap eden sahanın adı dindir. Bunu size ondan başkası açıklayamayacaktır. Bunu doğru olarak anlatması da onun salim, Teslim olabilecek kıvamda olmasına da İslam denir.
Eyvallah.
Bunu Allah Hazreti Peygamberle anlatmıştır. Ne senin ne benim anlatımıma da insafıma da bırakılmış değildir. Bunu doğru bir kaynaktan almanın adı İslam'dır. İster bunu rüya ile hatırla, ister ölümle hatırla. Bu gerçek biz görsek de göremesek de kıyamete ve kıyametten sonraki hayata kadar gerçekliğini sürdürecektir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Tadına doyum olmaz gerçekten bir sohbet oldu yine. Allah razı olsun.
Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yine bekliyoruz hocam.
İnşallah rüyalarda buluşalım.
<laughs> Rüyalarda buluşalım. Efendim sizlere çok teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı. Videoyu hani bu da günümüz tabiri hocam, işte sosyal medyada olunca videoyu beğenmeyi, like etmeyi unutmayalım.
Evet, like'lamak falan diyorlar.
Like'lamak önemli.
Ne yapacak bir şey yok.
Abone olmayı mutlaka unutmayın. Abone olun. Abone olmanız bizim için çok çok önemli efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.